Herkese selam beyler. Ben Santo. Ee, internette baktım şu e, politikalarla ilgili videolara. En son bir tane arkadaş atmış bir yıl önceki video. Ee, ben de dedim gün, en güncel politikalarla ilgili video çekeyim dedim. Belki işinize yarar. Araştıran arkadaşlar olur. Neyse hiç uzatmadan e, politikalara geçelim. Benim aktif toplamda yirmi üç politikam var. Gördüğünüz gibi günlük on altı nüfus kazanıyorum. yedi bin yüz yirmi dokuz nüfusum var. Hani siz de bunları e, aktif ederseniz şey yaşamazsınız. E, nüfuzda bir sıkıntı yaşamazsınız. Ama benim bir parasal sıkıntım oluyor. Onu da zaten demircilikle halledebiliyoruz. Problem olmuyor. Benim aktif ettiğim politikaları size şimdi göstereyim. Siz durdurup durdurup yaparsınız. Kendiniz alırsınız. Kanun sözcüleri aktif bende. E, tek tek okumama gerek yok. Siz sonradan bakarsınız içindekiler. İsteyen yapabilir. E, kutsal maz-, e, maz-, majesteleri bu var. Yönetici klan günde üç nüfus kazanıyor. Yönetici olmayan klanlar günde nüfus kaybediyor. Diğer yani, e, klanlar onlar, e, nüfus kaybediyor. Bizim işimize gelir çünkü sürekli şuraya savaş açalım, buraya savaş açalım, şunu şöyle yapalım, bunu böyle yapalım. Nüfusları çok olduğunda biraz sıkıntı yaratıyor. E, ben buradan size, e, ilk başta açmanız gerekenleri söyleyeyim. Mesela, e, kraliyet muhafızı, bunu açabilirsiniz. Yöneticinin birlik büyüklüğü altmış artıyor. Bu çok iyi mesela. Bunu açabilirsiniz. Ondan sonra şöyle bir şey daha söyleyeyim. Onu söylemeyi unuttum. Misal, e, krallık kuruyorsunuz ya. Krallığınıza daha böyle, e, bir klan çekmeden vesaire almadan krallık kurdunuz. Böyle başka hiçbir klan yokken şu nüfuzunuzla ilk baş şu politikaları açın. Nedenini şimdi söyleyeyim. Mesela kanun sözcülerini mesela burada adamlar varken kaldırmayı değerlendir yüzde yüz diyor. Sevmedik, bunlar mesela kabul etmeyeceği politikalar var diğer klanların. O yüzden tek başınızayken bunları açın. Sonra klanınıza adamlar toplarsınız. Ay, krallığınıza klan toplarsınız. Kutsal ma-, mazaj, e, söyleyemedim. Bunu açın işte her neyse. Kraliyet muhafızını açın. E, kraliyet ayrıcalığını açın. Bunlar önemli. Krallıkla mırallıkla ilgili şeyler. Ondan sonra bunu da açın.
Hükümdarın ordu kurma nüfus bedeli yüzde otuz azalır. Çok iyi bu. Mesela bazı şeylerin eksisi oluyor. Eksisi olmayan şey mesela kale yönetmelikleri. Kale yükseltme maliyeti yüzde yirmi azalır. Bunu da açabilirsiniz. Başka, e, tek tek şimdi göstereceğim. Bunları açın ilk baş. Bakıyorum arada. Sadakatla ilgili şeyler açabilirsiniz. Otlama hakları falan vesaire. Ben bunları açtım. Günlük ocak üretimi yüzde sıfır virgül yirmi beş azalıyor. Çok önemli değil. Mesela bunu da açabilirsiniz. Arazi kirası. Bu da çok güzel mesela. Tek tek açmanız gerekenleri söylüyorum. Kanun sözcüleri, kutsal majesteleri. Bak söyleyebildim ilk defa. Kraliyet muhafızı, kraliyet ayrıcalığı, temsilciler, borçların bağışlanması, avlanma hakları, halk kürsüsü, kraliyet yetkileri, imparatorluk kentleri, kale yönetmelikleri, otlama hakları, senato, toprak vergisi. <coughs> Siz o sırada durdurup okuyabilirsiniz. Ben tek tek okuyorum size. Askeri mükafat. Askeri başarılar yüzde yirmi daha fazla nüfuz verir. Çok güzel. Soylu maiyetler. beş seviye ve beş seviyeden yüksek olan klanlar günde bir nüfus kaybeder. Çok önemli değil. Bunu açın bu arada. Zaten gördüğünüz gibi on altı alıyoruz. Bir nüfus kaybediyorsunuz ama birlik büyüklüğünüz kırk kişi artıyor. Çok güzel bir şey. Arazi kirası. Bunu yüzde yüz açın ama. Serflik. Halk konseyi. Vergi düşüyor. Dediğim gibi paraya ihtiyacım yok benim fazla. Yol vergileri. Biraz vergi alalım yani. Yoksa çok fazla eksi yiyoruz diye bunu aşmak zorunda kaldım. Bir nebze rahatlatıyor eksi. Parayı çok çok fazla on beş bin falan kaybediyordum. Bunu açtım. Gene bir nebze iki üç bin lira toparladı beni. Kantonlar, maraşaller ve savaş vergisi. Açmadığım diğer şeyler de bunlar. Mesela bunları sakın açmayın. Bunların hiçbirini açmayın. Bir tımarı klandan geri alma bedeli iki katına çıkar. Çok, çok sıkıntı. Bunu açmayın. Lordların özel meclisi.
Klanları orduya çağırmanın nüfus bedeli artıyor. beş seviye tüm klanlar sıfır buçuk, e, yarım nüfus kazanır. Daha düşük seviyeli klanlar orduya çağırma. Bu da sıkıntı işte. Bunları açmamak lazım abi. Vatandaşlık. Hele şunu hiç açmayın. Yerleşik sadakati artıyor. Yerleşik güvenlik klanlar günde bir nüfus kaybeder. Yo, bu kötü bir şey değilmiş ya. Bunu da açabilirsiniz de ben açmadım. Açmadıklarım bunlar gördüğünüz gibi. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, abone olup like atmayı e, unutmayalım. Yapmamı istediğiniz videolar varsa söyleyin. Çekeyim hemen. üç dört saat içinde hemen geri dönüş olarak size video atayım ben. Hadi iyi günler, iyi günler. Sağlıcakla kalın beyler.